Tamam arkadaşlar, bunu arkadaşlar bak anne. Arkadaşlar bu bilemedim. Bu köşeye koyuyoruz. Çöplerimizi buraya koyuyoruz. Şimdi sıra geldi. Buna. <laughs> Anne baba.
Az bir saniye Azra. Şuna bakalım.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar tarak. Bakın. Tarak çıktı. Bunu nereye koysak? Bence bunu buraya koyalım. Evet arkadaşlar, şu anda geldi buna. Yine büyük bir tane sürpriz. Acaba içinden ne çıkacak? Arkadaşlar, arkadaşlar. Bunun içinde bir sürpriz daha var. Şişe. Gözlük. Bunlar burada kay. Gözlük de çıktı. Utus utus utus. Çıktı be. Come on.
<laughs> Az bir daha yapsana.
Utus utus utus. Çıktı be. Come on.
<laughs>
Bunlar gitsin buraya. Şimdi sıra geldi diğer sürprize.